Arkadaşlar ben 07 ÖZWORK'S kanalından Samet Dağaş. Arkadaşlar beni biliyorsunuz, ben bir araba lastik yapacaktım kırmızı. Arkadaşlar onda bir aksilik oldu. Arkadaşlar ben 10 dakikada yapmadım. Arkadaşlar çıkın tutmadı. Ön başa arkadaşlar ön başa gene yamuk duruyor. Ön teker sağa doğru çok çekik duruyor arkadaşlar. Yani sağ tarafa, sağ olması ön tarafına arkadaşlar sürtüyor. Sürttüğü için gitmiyor. Hatta ben onu sattım. Hani ben onu sattım arkadaşlar. İyi fiyata sattım. Fiyatı söylemeyeyim. Arkadaşlar çok yakında ama yakında güzel bir araba bisiklet daha yapacağım. Arkadaşlar şimdilik bir gövde arıyorum. Arkadaşlar şimdilik bir düz gövde, balık şaşe, düz çatı da olabilir. Fark etmez. Arkadaşlar öyle bir arkadaşlar bir çatı, bir gövde arıyorum. Bir gövde bulursam alacağım. Gene bir 205 çanta, 26 çanta, 26 çanta yapacağım bisikleti. Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin. Yani şurada bir haftada bayrama kadar, ya da bayrama sonuna kadar arkadaşlar gelecektir. Arkadaşlar yapacağım. Arkadaşlar yine de kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.